En sessiz anlarında bile içinden yükselen o görünmez ağırlığı fark ettin mi? Dışarıdan hiçbir şey değişmemiş gibi görünür ama zihninde aynı sahne tekrar tekrar oynar. Sorunlar seni bırakmak istemez gibi görünür. Oysa gerçek şu ki onları aslında sen yaşatıyorsun. Bugün seni zihninin derin katmanlarında bir yolculuğa çıkaracağım. Bu sadece bir motivasyon konuşması değil. Bu bir hatırlayış. Çünkü problemler kaçınılmaz bir kader değildir. Farkında olmadan beslediğin bir enerji olabilir. Şimdi derin bir nefes al. Şimdi duyacakların, yıllardır seninle konuşan ama sesini duymadığın bilginin kapısını açacak. Zihin alıştığı yörüngede dönmeye meyillidir. Her sabah gelen ilk düşünceler genellikle aynı döngüyü tekrarlar. Hiç düşündün mü? Belki de hayatında hiç bitmiyormuş gibi görünen sorunlar aslında senin enerjinle yaşamaya devam ediyor. Sabah uyanır uyanmaz zihnin otomatik olarak aynı düşüncelere, aynı kaygılara sürükleniyorsa, farkında olmadan sorunlarını sen besliyor olabilirsin. Çünkü her problem varlığını sürdürebilmek için senin dikkatine ihtiyaç duyar. Ona bakmayı bıraktığında nefesi kesilir. Ama sen yıllardır sorumluluk sandığın bir alışkanlık yüzünden her gün onlara yeniden can veriyorsun. Birçok insan sorun üzerine düşünmeyi çözüm aramakla karıştırır. Eğer sürekli düşünmezsem çözülmez diye inanır. Oysa bu düşünce bizi hep aynı döngüye hapseder. Benim bir sorunum var cümlesi bile o soruna varlık hakkı tanımaktır. Yapamıyorum dediğin her an aslında evrene yeni bir sipariş vermiş olursun. Evren senin niyetini yorumlamaz, sadece odağını çoğaltır. Çünkü evrenin anladığı dil niyet değil, dikkattir. Neye odaklanıyorsan onu büyütür. Şimdi bir an dur, zihnini izle. Günün kaç saatini bir engeli düşünerek harcıyorsun?
Geçmişte yaptığın bir hatayı kaç kere yeniden yaşatıyorsun ve gerçekten istediğin bir yaşamı hissetmeye kaç saniyeni ayırıyorsun? Belki de sadece bu farkındalık hayatının yönünü değiştirecek ilk kapıdır. Çünkü her şey iki kelimeyle başlar. Ben varım. Bu sadece bir cümle değildir, bilincin yaratıcı çekirdeğidir. Ben varım dediğin anda evren o kimliği gerçekliğe dönüştürmeye başlar. Ben güçsüzüm dersen güçsüzlüğü, ben sağlıklıyım dersen iyileşmeyi kendine çağırırsın. Her ben ifadesi geleceğin mimarisidir. Bu yüzden sorunlarını düşünerek onları çözmüyorsun, tam tersine onlara ömür katıyorsun. Sabah gözlerini açtığında zihnin otomatik olarak dünkü tartışmaya gidiyorsa, kahveni içerken neden hep aynı şeyleri yaşıyorum diyorsan, farkında olmadan eski gerçekliğini yeniden programlıyorsun. Çünkü dikkatini çekmediğin hiçbir şey varlığını sürdüremez. Bu evrenin en yalın ama en güçlü yasasıdır. Zihin neyle meşgulse yaşam onun etrafında şekillenir. Bir zorluğu düşündükçe enerjisini artırırsın. Bir hastalığı sürekli analiz ettikçe onu diri tutarsın. Bir eksikliğe odaklandıkça eksiklik büyür. Çünkü evren neyi istemediğini değil, neyi fark ettiğini duyar. Hep bunu istemiyorum dediğinde bile onun enerjisini çağırırsın. Düşünce farkındalıkla buluştuğu anda yaratım başlar. Eğer bu sözler sende bir titreşim oluşturuyorsa, bu bir tesadüf değil, içsel dönüşümün kapısındasın. Sır kanalındaki her içerik seni kendi özgücünle yeniden buluşturmak için var. Videoyu beğenmen, abone olman ve yorumlarını paylaşman bu farkındalık alanını birlikte büyütmemizi sağlar. Çünkü dikkat paylaşılırsa çoğalır, tıpkı ışık gibi. Devam etmeden önce bir şeyi netleştirelim. Dikkatini bir şeyden çektiğinde o şey çözülmeye başlar. Çünkü varlığı besleyen tek kaynak ilgindir. Zihninin projektörünü başka bir yöne çevirdiğinde karanlık alan kendiliğinden söner. Hiçbir koşul kendi başına güçlü değildir. Hastalık, ben hastayım inancı olmadan varlık gösteremez. Yoksulluk, benim param yok düşüncesiyle nefes bulur. İlişkilerdeki kaos bile ben değersizim yankısıyla beslenir. Ve bunların hepsi ilgin kesildiği anda çözülür. İçsel dönüşüm bir savaş değildir.
Ne kendinle kavga etmen gerekir, ne kaderle. Tek yapman gereken şudur. Hangi ben tanımını suluyorsun? Ben şanssızım. Ben geç kaldım. Ben yetersizim. Bunların her biri zihninin toprağına ekilen bir tohumdur. Ve artık o bahçede neyi büyüteceğine yalnızca sen karar verebilirsin. Çünkü dikkat enerjidir. Nereye aktıysa orada yaşam başlar. Zihin alıştığı yörüngeyi tekrar etmeye meyillidir. Her sabah aynı düşüncelerle uyanman bir kader değil, yalnızca otomatiğe bağlanmış bir bilinç döngüsüdür. Yine aynı sorun dediğin anda o eski hikayeye yeniden enerji aktarırsın. Çünkü zihnin ilk hareketi gününün yönünü belirler. Sabah bugün de zor geçecek dediğinde hayat senin bu içsel emrini onaylamak için şekillenir. Ama aynı anda hafif bir farkındalıkla bugün huzuru seçiyorum desen titreşimin yönü değişir. Çünkü evren kelimelerini değil, kelimelerin titreşimini duyar. İnsan zihni kendini tanımlamadan duramaz. Ben buyum demek bilincin temel refleksidir. Bu yüzden her ben ifadesi bir yaratımın başlangıcıdır. Ben yorgunum dediğinde beden o yorgunluğu üretir. Ben özgürüm dediğinde hücrelerin bile genişler. Mekanizma bu kadar basit ve bu kadar güçlüdür. Tüm yaratım sessiz bir ben varım onayıyla başlar. Evren kulağıyla değil, titreşimle işitir. Senin düşüncelerin o titreşimin yönünü belirler. Bu yüzden bil ki her ben ifadesinden sonra gelen kelime bir emirdir. Ben başarısızım, emir. Ben şanssızım, emir. Ben sevilmeye değerim, yine emir. Ve dış dünya senin içsel tanımını yansıtmak üzere harekete geçer. Bu bir teori değil, hayatının her sahnesinde işleyen bir yasadır. Birçok insan itiraz eder. Ama yaşadıklarım ortada, nasıl benim yarattığım söylenebilir? Çünkü insan dış dünyayı kendinden ayrı sanmak üzere eğitilmiştir. Oysa dünya tam anlamıyla bir aynadır.
Aynaya kızmak görüntüyü değiştirmez. Görüntü değişsin istiyorsan yüzünü değiştirmen gerekir. İşleyen yasa işte bu kadar net. Şimdi derin bir nefes al. Gözlerini kapat. Son günlerde seni en çok meşgul eden düşünceyi hatırla. Ve sadece şunu söyle: seni beslemeyi bırakıyorum. Bu bir savaş ilanı değil, özgürlüğün başlangıcıdır. Bastırmak değil, ilgiyi çekmektir. Yükü taşımayı bırakmaktır. Çünkü çözüm her zaman bir şey ekleyerek değil, bir şeyi artık beslemeyerek başlar. Dikkatini çektiğin şey varlığını kaybeder, karanlıkta ışığın yaptığı gibi. Işığı açarsın ve karanlıkla savaşmazsın. O zaten yok olur. Gerçek güç burada başlar. Hiçbir dış koşul senin içsel ben tanımın kadar güçlü değildir. Kader, şans, koşullar hepsi senin ben deyişinin yankılarıdır. Ve şimdi artık bunu değiştirebileceğini biliyorsun. Yeni bir tanım seçebilirsin. Ben huzurluyum. Ben yeterliyim. Ben güvendeyim. Zihin buna hemen inanmayabilir çünkü eski kimlik seni geri çağıracaktır. Gerçekler öyle değil diye fısıldar. Oysa gerçek dediğin şey yalnızca üzerinde yoğunlaştığın düşüncenin yoğunlaşmış halidir. İlgini çektiğinde çözülür ve bir gün fark edersin, ona neden bu kadar inandım ki? İşte dönüşüm o anda başlar. Çünkü hiçbir problem sürekli dikkat istemediğinde yaşayamaz. Zihin sessizleştiğinde içindeki doğal hal ortaya çıkar, özgür, sade, geniş bir bilinç. Bu senin gerçek doğandır. Bu bir fikir değil, yaşayan bir deneyim çağrısıdır. Sadece dikkatini geçmişin yankılarından geleceğin yaratımına çevirmen yeter. Kimlik dediğimiz şey, ben kimim sorusuna verilmiş sessiz bir cevaptır ve bu cevap hayatının tamamını şekillendirir. Zihin çoğu zaman bu cevabı kelimelerle ifade etmez. Fakat bedenin duruşunda, seçtiğin ilişkilerde, verdiğin kararlarda yankılanır. Ben güçsüzüm diyen bir zihin omuzlarını fark etmeden düşürür. Ben yetersizim diyen biri kendi değerini her fırsatta geri çeker. Bu görünmez kimlikler ruhun etrafına örülmüş sessiz zincirler gibidir.
Ama güzel olan şu, hiçbiri kalıcı değildir. Her kimlik dikkatle kurulur, dikkat kesildiğinde çözülür. İnsan kendi hikayesine öyle inanır ki onun dışında bir ihtimalin dahi var olabileceğini göremez. Ben hep böyleydim der, bu benim kaderim. Oysa bu cümleler sadece geçmişte defalarca tekrar edilen düşüncelerin yankılarıdır. Bir gün fark edersin, bir zamanlar seni boğan şey artık seni etkilemiyordur. Bir zamanlar büyük gelen problemler anlamsızlaşmıştır. Çünkü tepki vermezsin artık. Sadece izlersin. Ve tam o noktada gerçek öz kendini gösterir. Derin, geniş, özgür, huzur dolu. İşte bu insanın kendi kaynağına dönüşüdür. Değişim çabamızda unutulan bir gerçek vardır. Dışarıyı düzeltmeye çalışmakla geçer yıllar. Daha çok uğraşılır, daha fazla plan yapılır ama sonuç aynı kalır. Çünkü dış dünya sadece içerideki düşüncenin bir yankısıdır. Aynadaki görüntüyü değiştirmek için cama dokunamazsın. Yansımanın kaynağı sensin. Zihin neyi düşünürse onu var eder. Bir problemi sürekli düşünmek onu çözmek değil, hayatta tutmaktır. Her tekrar ona biraz daha enerji vermektir. Bir heykeltıraşın taşla çalışması gibi. Her darbede şekil belirir. Fark şu, sen çoğu zaman farkında olmadan yontuyorsun. Ne zaman bilinçle düşünmeye başlarsan, işte o zaman gerçek sanat başlar. Çünkü farkındalık, düşünceyi yöneten görünmez eldir. Kadim öğretilerin yüzyıllardır söylediği tek şey vardır. Düşündüğün şeyi büyütürsün. Ama çok az insan bunu yaşar. Çünkü zihin anladığını sansa bile alışkanlıklarını sürdürür. Her sabah bu sorun ne olacak diye sorduğunda evrene onun varlığını onaylatırsın. İşim neden olmuyor dediğinde evren bunu bir şikayet değil bir emir gibi duyar. Çünkü evren kelimeleri değil frekansı duyar. Dikkatin hangi duyguda titreşiyorsa gerçekliğin de oradan şekil alır. İçsel frekansın değiştiğinde dış dünya aynı kalsa bile farklı görünmeye başlar. Aynı şehir, aynı insanlar ama sen başka bir bilinç halindesindir. Ve bir noktada anlarsın, seni zorlayan hiçbir şey aslında dışarıda değildi. Bazen sanırsın ki önünde aşılması imkansız duvarlar var, oysa o duvarlar aslında yalnızca düşüncelerinin ördüğü görünmez bir çeperdir. Onu yıkmak için çaba göstermek bile gerekmez.
Sadece artık dikkatimi sana vermiyorum demen yeter. Çünkü her şey ancak dikkatle hayatta kalır. Dikkatin çekildiği anda çözülmeye başlar. Tıpkı sisin güneş karşısında usulca yok olması gibi. Bu farkındalık uyandığında zihin yavaş yavaş susar ve o sessizlik boşluk sanılsa da aslında yaratımın rahmidir. Çünkü her yeni düşünce doğmadan önce sessiz bir bilinç alanında filizlenir. Düşünceyi ısrarla tekrar etmek onu sabitler ama düşünceler arasındaki durgunluk sonsuz ihtimallere açılan kapıdır. İşte evren tam da o boşlukta nefes alır. Sen dediğin varlık o alanda yeniden şekillenir. Zihnin doğası hareket etmektir. Düşünceler gelir ve gider. Fakat sen düşüncenin kendisi değilsin, onları fark eden bilincin ta kendisisin. Bunu hatırladığın an düşüncelerin kölesi olmaktan çıkarsın. Zihin yetersizim dediğinde sen sadece gözlemlersin, geçici bir düşünce ve o anda zincir kopar. Çünkü artık özdeşlik bitmiştir. Düşünceler misafirdir. Ev sahibi sensin. Kapı ne zaman açılır ya da kapanır buna sadece sen karar verirsin. İşte gerçek özgürlük budur. Zihin sustukça varlığın genişler. Sessizlik bilincin doğal halidir. Bu alanda ne geçmiş kalır, ne gelecek, sadece şu an vardır ve bu anda tüm ihtimaller aynı anda mevcuttur. Dönüşüm bu yüzden bir süreç değil, anlık bir sıçramadır. Zaman sadece zihnin direncidir. Direnç bittiğinde değişim bir nefes kadar hızlıdır. İçsel sessizlik yeni benliğin doğumudur. Eski benliğin çözülür, yerine hakiki öz yerleşir. Artık bir şey olmaya çalışmazsın, sadece olursun. Çabasız, dingin ama derin bir güçle. Düşün. Hayatında en büyük değişimler en çok düşündüğün anlarda değil, zihninin en sessiz olduğu o kutsal boşluklarda olmadı mı? Çünkü düşünmek eskiyi çevirip durmaktır. Sessizlik ise yeniyi davet eder. Sessizlik korkutucu değildir, saf bir yeniden doğuştur. O an anlarsın. Hiçbir problem dışarıda bağımsız bir güç değildir. Hepsi senin dikkatinden beslenir. Dikkatini çektiğinde güneşsiz kalan bitki gibi solarlar. Geriye kalan şey ise etiketsiz, sınırsız, tüm tanımlardan özgür bendir. Sadece ben varım.
Ve bir an gelir fark edersin. Artık hiçbir şeyi elde etmeye çalışmana gerek yok. Çünkü anlarsın ki aradığın hiçbir zaman dışarıda değildi. Dışarıya uzanan arayış eksikliğin itirafıdır. Ne kadar çok istersen sahip olmadığını ilan edersin. Oysa gerçek yaratım sessizlikten doğan derin bir kabulleniştir. Ben zaten oldum. Bu varoluşun en saf duasıdır. Evren sözcükleri değil hali duyar. İçinde hangi frekansı yaşatıyorsan dış dünya sana sadece onu yankılar. Bir insan gerçekten huzurluysa evren ona huzur vermez. Zaten huzur olduğu için her şey o hale uyumlanır. Bir insan içtenlikle ben yeterliyim halindeyse evren ona fırsat sunmaya çalışmaz çünkü o hali zaten yaymaktadır. Evren sadece seni yansıtır. Aynaya bakıp önce görüntü değişsin, sonra gülümserim demek ne kadar absürtsa hayatta böyledir. Sen içtenlikle değiştiğinde yansıman değişmek zorundadır. Çünkü artık bakan aynı göz değildir. Evren asla gecikmez. Sadece senin içte kesinleşmeni bekler. Ben oldum, haline girmek çabayla değil, teslimiyetle mümkündür. Zihin susar, kalp sessizce tamam der. Ve o an hiçbir kanıta ihtiyaç duymazsın çünkü bilirsin. Görünmeyen görünür olmaya başlamıştır bile. Bir sabah uyanırsın, ortada hiçbir sebep yokken içindeki ağırlık hafiflemiştir. Bir hafta sonra eskiden imkansız sandığın bir kapı kendiliğinden açılır. Bir ay sonra insanlarla olan ilişkilerin bile değişmiştir. Oysa dışarıda değişen hiçbir şey yoktur, sadece sen odağını değiştirmişsindir ve dünya buna cevap vermiştir. Bu yüzden dünyayı düzeltmek için çabalaman gerekmez. Yalnızca halini değiştirmen yeterlidir. Huzuru seçtiğinde dünya yumuşar. Güveni seçtiğinde yollar açılır. Sevgiyi seçtiğinde karşına çıkan her şey sevgiyi yansıtır. Ve bir gün fark edersin. Hiçbir şey aslında senin düşmanın değildi. Hepsi seni uyandırmak için oradaydı. Her engel seni kendi yaratım kudretine geri götüren bir kapıydı. Artık nasıl olacak diye sormazsın.
Sadece ben oldum dersin ve olur. Çünkü ben varım bilincinde artık zaman yoktur. Sadece şimdi vardır. Ve şimdi tüm yaratımların doğum noktasıdır. Bu halde yaşamak çabasız bir zarafettir. Artık kimseye kendini açıklama, hiçbir şeyi ispat etme ihtiyacın kalmaz. İçinde sessiz bir bilme vardır. Fırtına bile kopsa merkezinde sükunet hissedersin. Çünkü merkezde hiçbir şey tehdit değildir. Her şey yalnızca bir yansımadır ve sen artık yansımanın değil, kaynağın farkındasındır. Şimdi derin bir nefes al, zihni sustur. Hiçbir şeyi zorlamadan sadece hatırla. Sen sorunların toplamı değilsin. Onları fark eden bilinçsin. Ve o bilinç her an yeni bir gerçekliği seçebilir. Her şey ben varım cümlesiyle başlar. Ve o cümlenin ötesinde hiçbir sınır yoktur.